GİSBİR Yönetim Kurulu normalleşme sürecinin başlamasıyla birlikte gerekli önlemleri de alarak GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Toplantı öncesi Başkan Murat Kıran, Yönetim Kurulu üyelerinin de katıldığı törende GİSBİR'in 50. yılı anısına hazırlanan pastayı kesti.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Murat Kıran başkanlığında GİSBİR Konsey Salonu'nda bir araya gelen ve önlem amaçlı sınırlı sayıda yönetim kurulu üyesinin katıldığı toplantıda güncel konuların yanı sıra Dünya Denizcilik Üniversitesi'nden gelen işbirliği teklifi ve ASEF'ten gelen davet masaya yatırıldı. Başkan Murat Kıran toplantının detaylarını aktardı.
Bugün yönetim kurulu gündem maddelerimiz çok fazla, yani madde olarak çok fazlaydı ama konular çok ağır değildi. Buradan daha önce de belirtmiştim. İstemeyerek bazı üyeliklerimizi sonlandırma durumuna doğru gittik. Neden? Çünkü tüzük kurallarına göre biz çalışıyoruz. Günün sonunda derneğiz ve dernekler masasına tabiiz. Dolayısıyla dernekler masası bir takım yaptırımlar emrediyor ve bunların da tabii ki önüne geçmek çok zor. Ama gene arkadaşlarımız ellerinden geldiğince yardımcı olmak durumunda çalışıyorlar. Bakalım o sürecimiz devam ediyor. Onun dışında genel sekreterimiz bazı katıldığı toplantılarla alakalı bilgilendirdi bizi. Bunun dışında önemli gördüğümüz, biliyorsunuz biz 2015 yılında ASEF'e üye olmuştuk. Bu doğrultuda yaptığımız toplantılar neticesinde geçen hafta genel sekreterimiz toplantıya katıldı. Ve bizden de artık adeta oyun kurucu gibi diyebilirim görev almamızı istiyorlar. Özellikle Avrupa ile alakalı çalışmalarında bir köprü vazifesi görmemizi istiyorlar. Bu tabii bizi çok memnun etti. Çünkü biliyorsunuz bu ASEF'in, Sea Europe'un adımlarını peşi peşine atmıştık. Tabii orada bir ufak bir handikapımız var ama onu inşallah güzel bir balansta tutacağız. Çünkü hani Sea Europe'la ASEF aslında baktığınız zaman bir tanesi Avrupa, bir tanesi Uzak Doğu'yu temsil ediyor. İşte bizim önemimiz burada ortaya çıkıyor. Biz çünkü ikisiyle de çok iyi anlaşabilen ve çalışabilen bir konumdayız. Hem coğrafi olarak hem iş bilgisi olarak. Dolayısıyla bu arada da köprü olmak bizim için çok önemliydi. Bu teklif de onlardan gelmesi bizi ayrıca gururlandırdı. Onun dışında Libya konusu bir üyemizden geldi. Libya'da biliyorsunuz şu anda bir takım gelişmeler var ve biz ülke olarak da orada çok etkiliyiz.
İdaremize Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Orada görev yapmakta olan tüm vatandaşlarımızı da canı gönülden destekliyoruz ve dualarımızı her daim onlarla beraber dualarımızı ediyoruz. Şimdi şöyle, tabii orada bir kurulacak yeni bir şeyler var. Biz de şu kararı aldık. Şimdi öncelikle Ticaret Bakanlığımıza bir yazı göndereceğiz. Libya'da olabilecek tüm denizle alakalı, yüzer araçlarla alakalı, işte balıkçı gemisinden işte barcına kadar, yüzer vincine kadar ne varsa biz buradayız. Lütfen görüşmelerinizde bizi de değerlendirin diye bir bilgilendirme tavsiyesi geldi ve hemen uygulayacağız. Aynı zamanda bunu DEİK'le de paylaşacağız. Bakalım inşallah oradan da bir şeyler umuyorum.